Gerçekten de böyle bir algı var mı? Genel olarak baktığın zaman senin bu konudaki fikrin ne? Şişman kızlara aşık olunmuyor mu?
Ee, orası aslında şöyle, dizilerde biz bunu izleyemiyoruz. Çok nadir görebiliyoruz gibi bir birkaç kere, yani evet bazı dizilerde oldu ve o çiftler çok tutuldu bu arada.
Birkaç kere şahit oldum ben. Çok tatlıydı, evet. Hmm.
Ee, ama bunun yayılması gerekiyor ki senaristler buna daha fazla yazabilsinler. Sadece şişman kadın da demeyeyim, hatta yeni bir şey söyleyeyim, şişman erkek de aynı şey. Yani bir öteki oluyor olma durumuyla ilgili bir durum bu ya bu.
Hmm.
Hani fizik güzellik algısının içinde değilsen toplumsal kabul görmüyorsun gibi bir şey aslında söylediğim şey.
Ger- Gerçekten aslında belli kalıplar var. Burada hemen hocama sormak istiyorum. Özellikle modern çağda insanların belli bir kalıba sokulmuş olması, herkesin o karşısında o filtreli güzelliği görmek istiyor olmasının aslında psikolojik olarak yani bir kilo bile alsa insanlarda hasar yaratmaya başladığını düşünüyor musunuz? Hem kadın ya erkekler çok umursamıyor diye düşünüyorum.
Ya
Daha iyi bilirsiniz ama kadınlar için
canım, umursayanı da var, umursamayanı da var bence.
evet.
Yani son dönemde ben erkeklerin de umursadığını düşünüyorum ama yani oturtulmuş bir standart hali var. Ve aslında en temel mesele insanın kendini kabulüyle ilgili.
Hı hı.
Yani senin kendini kabul ettiğin yerde tabii ki dışarıdakilerin kabulü önemli. Yani yalnız yaşamıyoruz, tek başımıza değiliz, bir toplumun içerisindeyiz.
Evet.
E onun üstümüzde cidden bir etkisi var kaçınılmaz olarak.
Doğru.
Ama e, bir diğer taraftan da en temel mesele senin kendinle ilgili kabulün. Senin kendinle ilgili kabulün belli bir noktaya gelmediği zaman o zaman asıl en büyük rahatsızlığı yaratmaya başlıyor. Ben bir insanın kendisini geliştirmek ve değiştirmek için emek vermesini çok anlamlı buluyorum.
Hı hı.
Bunu eğer kendi karar verip yapıyorsa çok sağlam, çok sağlıklı, çok da katkı koyabilen bir şey olduğunu düşünüyorum ama
Ve sağlam ilişkiler kurulabiliyor çok rahatlıkla. Bir problem teşkil etmemeye mi başlıyor? Bir sorun olmamaya mı başlıyor hayatında?
ya şöyle söyleyeyim, sizin kendiniz olduğunuz herhangi bir ortamda kurduğunuz ilişkiler daha sağlıklı olmaya başlıyorlar.
Doğru.
Yani kaçınılmaz olarak bu karakteriniz için de geçerli, fiziğiniz için de geçerli. Olmadığınız biri gibi olmaya çalıştığınız yerde problem oluyor ve eğer şimdi evet tabii ki toplumun işte ne bileyim yapının onun bunun söylediği bir takım şeyler var. Güzel budur, işte ne bileyim yakışıklı erkek budur, şuna aşık olunur, buna olunmaz falan filan diye anlattığı bir takım şeyler var.
Olmaz gibi.
Ağzıyla anlatmasa bile modelleyerek anlattığı yerler var.
Kesinlikle.
Ee, ve bundan kaçınılmaz olarak hepimiz etkileniyoruz.
Etkileniyoruz, doğru.
İşte orada asıl mesele bir oturup bakmakta. Yani ben öyle de kendimle ilişkimde anlamlı bir yerde miyim diye bakmakta. Yoksa insan emek verir. Ben bunların hepsine katılıyorum.
E, tabii ki. Etkilenmek hocam bir yerde de iyi aslında. Bazı noktalarda iyi, sonuçta aslında da bir kırılma noktası yaratmış diye düşünüyorum.
Mutlaka, mutlaka.
Önce bir e, veteran var.
Yarattı.
Onu izleyelim, sonrasında devam ediyor olacağız. Buyurun.
Bu hikaye bir sinir krizinden sonra başladı. dokuz yıl, dokuz buçuk yıl önce falan. Ee, ben belki şu anda da kiloluyum ama o zaman yüz yetmiş üç kiloydum. Şimdi o başka bir şey oluyor. Ee, o yüzden de biraz da tabii işte problemlerim vardı sağlıksal. Kilo vermeye karar verdim bir gece yarısı. Ee, bugünün değil de bundan bir, bir buçuk iki sene öncenin ev parasına denk geliyor. Dizilerde siz hiç gördünüz mü ki dedim. Şişman kadına vay be ne fit adam dediğimiz bir adamın yakıştırıldığını ve bunun sonunda orada virgül var, şöyle bir şeyle ekledim. Ee, bunu izleyenin talep etmesi lazım. Yani yapımcı bir gün durup dururken böyle bir şey istenmiyor ama dur bakayım ben bir sen- senaryo böyle çıkarttırayım ya da senariste ben böyle yazayım demez. Bu bir hani taleptir. Hani onu da geçtim, sokakta da böyle bir şey var. Yani benim kendi eski halim gibi çok uzağa gitmeyelim, yüz on kiloluk halimle işte atıyorum benim spor hocamı yan yana gör, gördüler diyelim. Ne tepki verecekler sokakta?
Yani.
Ya ben hani yok ya biz çok öyle düşünmüyoruz aşk falan. İnanmıyorum buna. Çünkü bunun karşılığını görmedim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.